Beyim, ılımlı olalım. Barıştan yana olduğumuzu hissettirelim.
Hemfikiriz Halil. Zaten baksana bu Afganların ne yapacağı belli değil. Yani sonuçta eğer onlar da yani bizle aynı fikirde değillerse, maraz çıkarırsa biz de ona göre, nabza göre yani şerbet veririz.
Yok. Hiç sanmıyorum burada bir şey yapabileceklerini.
Ah, biz yine de temkinli olalım da ben son yapılanlardan sonra hiç güvenmiyorum bu adamın yaptıklarına.
Aynen öyle beyim.
Ben de...
Beyim!
Kızım hoş geldin.
Hoş bulduk ağam.
Ne yaptın? Köydeki işlerini hallettin mi?
Hallettim ağam. Çok sağ olun.
Tamam kızım.
Başka bir emriniz var mı?
Yok sağ ol. Hadi işin başına yavrum. Emir, arazi işi vardı. Ne oldu?
Hallediyoruz baba. O iş bende.
İyi oğlum.
Şeyhmuz Ağa, sizin bu toplantılarınız ne kadar sürüyor? Hala bir ses soluk gelmedi.
Varanların işi belli olmaz. İnat etmişlerdir. Onlar severler öyle işi zora koşmayı.
Kızım Şerzan soy ismini duydukları zaman onları hizaya getirir. Birazdan gelirler, merak etme.
Sağ salim bir gelsinler de.
Ağam, ağam kötü haber geldi.
Ne oldu?
Yaman ağanın yakında bir patlama olmuş.
Ne?
Ne?
Turgut ağanın evinin önünde bir araba patlatılmış. Halil de yanındaymış.
Ne? Ne diyorsun?
Bir şey olmuş mu?
Allah'ım başımıza gelenlere bak ya.
Ne diyorsun ya?
Hastaneye kaldırmışlar. Durumları kötü ağam.
Hangi hastane? İlyas hangi hastane?
Yaman.
Çekil çekil.
İlyas, hemen arabayı hazırlayın. Kim ne iş yapıyorsa bıraksın. Hepimiz hastaneye gidiyoruz.
Hemen ağa.
Allah. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Allah'ım yardım et ne olur.
Kız hele bak bak. Yemin ediyorum var ya, savaş, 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 savaş. Yemin ediyorum savaş, savaş, savaş diye tutturanlar şimdi düğün olsun da böyle havaya ateş edelim falan diye bekliyorlar ha. Barış marış umurlarında değil.
Ah ah, Yaman'la otursunlar. Ondan sonra Şerzanoğulları'nın önünde böyle el pençe ön, önüne eğilsinler. Ne bileyim ya. Üf. Vallahi bitmiyor ha. Ya ben kime konuşuyorum? Kız kitap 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 kitap. Allah aşkına kaldır şu kafanı kitaptan ya. Yemin ediyorum ya Allahu vel. Tövbe ya Rabbi. Okuyorsun da ne oluyor acaba? Ben burada savaş diyorum, savaş.
Abla keyifle iki satır okutmadın ya.
Hasbinallah. Ben burada savaş diyorum. O gitmiş orada ecnebileri okuyor. Savaş çıksa ecnebiler onu kurtaracak değil.
Berfin abla, gelecekler zaten. Anlatacaklar ne olduğunu. Telaşlansan ne işe yarayacak?
Tabii, tabii. Telaşlansa ne olacak diyor. Senin düşmanın kucağına gelin diye atmadılar canım benim. Ha? Sen gidiyorsun yurt dışlarında okuyorsun. Sen oku diye biz gidiyoruz. Gelin gidiyoruz milletin evine. Ha? Düşman ocağına. Dinleyeceksin sen beni, anladın? Sen oku diye ben uğraşıyorum ha.
Ya sen bu barış süreci boşuna mı oldu zannediyorsun? Haldun amca, Baran abim, benim abim boşuna mı gittiler ya? Ya senin dışında herkes barış istiyor, sen farkında değil misin ya?
Ha bir tek ben barış istemiyorum.
Ha ha sen.
Ha. Aa. Ah canım, sen turistsin tabii canım, bilmezsin buraları güzel kızım. Nereden bileceksin? Şerzanoğlu'nun bir selamı var ya, ateş getirir ateş, rüzgar getirir buraya. Böyle bacım bacım derler herkese. Ondan sonracığıma yakarlar yıkarlar. Tufan ha sonrası. Ah, kim arıyor?
Hah, Sancar abim arıyor.
Sancar mı?
Alo?
Hele aç aç, ne olmuş?
Ne?
Kız ne olmuş bana da söyle. Ya bana söylemiyor, hele bak hele ya.
Tamam abi, tamam. Ben kapıdakilerle de konuşurum, tutarlar kapıyı.
Kız ne olmuş?
Dikkatli olun.
Hayır nasıl rahat rahat konuşuyor kız, bana da söyle ne olmuş diyeyim daha?
Patlama olmuş.
Ne? Bizimkilere bir şey mi olmuş? Ana bak görüyor musun, ben dedim ha. O kadın orada durduğu sürece daha bizim başımıza taş yağacak, taş. Ah.
Bizimkilere değil. Yaman'la Halil ağır yaralanmış.
Ne? Yaman mı?
Turgutların evinin önünde patlama olmuş. Şimdi herkes hastaneye gidiyormuş.
Hey, Yaman'a bir şey oldu. Vallahi Yaman'a bir şey oldu.
Abla dur Berfin abla. Gitmeyin dedi abim. Misilleme yapabilirler. Hadi deli bu kadın.
Ağam, bu işin bizimle bir alakası yoktur ha. Bizim adamlarımız bizim lafımızın dışında hareket etmezler bilesin.
Biz meclise konuyu kapatmaya geldik. Yine de bizden bilirler.
E tamam da o vakit kim yaptı bunu?
Çıkar elbet kokusu. Böyle bir işe, hele aşiret meclisine kalkışacak bir deli kimse odur. Bunu sadece Şerzanoğlu değil, biz ve bütün aşiretler bunu bir saldırı olarak görecektir.
Doğru dersin. Bu saldırı meclise yapılmıştır. Onun affı olmaz. Ya kim cüret edebilir böyle ağanın evinde böyle bir şey yapmaya ya?
Ee, o kadar çok düşman biriktirirsen olacağı buydu.
Nerede o? Ne yaptınız kardeşime?
Hele bir sakin ol Canan Hanım. Biz kimseye bir şey yapmadık. Sence yapsak şimdi burada olur muyduk?
Haldun Ağa. Hele, hele bu işin altından bir sen çık.
Günahımızı alma. Var hakkı için bizim bu işle ilişkimiz yok, alakamız yok. İçeride gelmesini bekliyorduk. Sesini duyunca fırladık. Geç kalmasın diye onu tuttuğumuz gibi buraya getirdik.
Yaman nerede? Nasıl, iyi mi?
Ya bu kadının ne işi var burada?
Baran Ağa, haddini bil de konuş. Kendi hastamızı ziyaret ederken sana mı soracağız?
Sen boyundan büyük işlere kalkışma bebe.
Sen kes sesini.
Tamam beyler, sakin olun. Burası hastane. Sakin.
Hey cemaat, sesinizi biraz indirin. Şu anda cemaattesiniz. Doktor şu anda hastaya bakıyor. Bekleriz.
Hı. Al buyur.
Eh, Halil abi nasıl? He?
Bana Halil'den bahsetme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.